Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, üçüncü bölümünü yapıyoruz. İsterseniz başlayalım. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Bundan önce videoya abone olup like atmayı unutmayın. Pakistan, Çin. Pakistan, Ukrayna.
Pakistan.
Pakistan, Amerika Birleşik Devletleri. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Pakistan, son olarak da Pakistan, Brezilya. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, biraz e, şaşırmış olabilirim ama videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.